Rize'de uygulanacak proje için deniz üzerindeki alanın dolgusu kapsamında İkizdere'den on altı milyon tona yakın taş alınması kararlaştırılan gerginliğe Tarkan da dahil oldu. Ünlü şarkıcı hemşerilerine destek vererek, "İçim yanıyor benim de, haklı isyanınızı derinden hissediyorum ve bu mücadelenizde tüm kalbimle yanınızdayım" dedi. Tarkan'ın paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı. Rize'de lojistik merkez ve liman projesinin inşa edileceği deniz üzerindeki alanın dolgusu için on altı milyon tona yakın taş alınması kararlaştırılan İkizdere ilçesi, Gürdere ve Cevizlik köyünde taş ocağı açılacak olmasına yöre halkının tepkisi devam ediyor. Rize İkizdereli olan ünlü sanatçı Tarkan Tevetoğlu da hemşerileri için sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. İkizdere ziyareti sırasında Baba Ocağı Rüzgarlı Köyü'nde çekilen fotoğraflarını paylaşan Tarkan, "Canım memleketim Rize, canım İkizdere, canım hemşerilerim, acılı feryadınızı duyuyorum, İçim yanıyor benim de. Doğanızı, yurdunuzu korumak istemekteki haklı isyanınızı derinden hissediyorum ve bu mücadelenizde tüm kalbimle yanınızdayım" ifadelerine yer verdi. Tarkan'ın paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı.